Malumunuz Gazze'deki iş, işgalci İsrail tutumunun birinci yılına yaklaşıyoruz. Özellikle Lübnan'da da işgalci bir tutum yaptıklarını gözlemliyoruz. Ee, Türkiye'nin teknoloji alanındaki, savunma sanayi alanındaki çalışmalarının bu tür zulümler hakkında dünyada nasıl bir savunma mekanizması geliştireceğini düşünüyorsunuz?
Bizlerin hem kendi milletimizin, ülkemizin tüm ve tüm dost ve kardeş coğrafyalarımızın güvenliğinin teminatı altında olması için işte burada Teknofest Festivalimizi, Milli Teknoloji Hamlesi'nin dip dalgasını oluşturacak Teknofest Festivali'ni düzenliyoruz. Şimdi de Aselsan'ın standındayız. Burada gördüğünüz ürünlerin hepsi, hava araçlarımızın çok büyük bir çoğunluğu, bütün kritik bileşenleri yerli ve milli olacak şekilde geliştirildi. Ki bu bahsettiğiniz gibi dünyanın sürüklendiği bu karanlık dönemde açıkçası daha da önemini bir anlamda bizlere hissettiriyor. Ülkemiz yıllarca ambargolara maruz kaldı biliyorsunuz savunma sanayinde. yirmi sene içinde Türkiye yüzde seksen beş olan dışa bağımlılığını yüzde yirmiye kadar indirdi. Ve bu burada yetişen kuşaklarla da inşallah dünyada aynen SİHA'larımızda olduğu gibi dünyaya damgasını vuracak nice eserler çıkacak. Ve bir anlamda dünyadaki bu karanlığa doğru olan gidişata da dur diyecek bir güce kavuşmuş olacak. O anlamda bu festivalde elbette milli teknoloji hamlesinin bir anlamda kalbi olan bu festivalde çok kıymetli. Milletimizden de gençliğimizden de çok bir büyük bir rağbet olduğunu görüyoruz. Sizler de bizim ilk yıldan itibaren medya grubu olarak paydaşımız oldunuz. Bir anlamda festivalin misyonu ve vizyonu milletimizde sizler sayesinde paylaşılmış oldu. O anlamda da teşekkür ediyorum.